Yardımcı. Bir Hristiyan olarak hayatımı nasıl yaşamam lazım? Bazıları iman ettiğimizde hayatımızı tek başımıza yaşayabileceğimiz gibi yanlış bir fikre kapılır. Bazen yeteneklerimin yetersiz olduğunu düşünme tuzağına düşerim. Kişisel yeteneklerinizi kullanın. Sözel, analitik ya da atletik yetenekleriniz olabilir. Ama dikkat edin, bazı güçler Tanrı'ya ulaşmaya engel olabilir. Bu yeni hayatı yaşamanın sırrı Tanrı'nın bize verdiklerine güvenmektir. Bu verdiklerinin temelinden biri üçlü birliğin üçüncü kişisi olan Kutsal Ruh'tur. Şimdiye kadar size imkansız bir görev vermemiş olmasına şaşırmayın. Kutsal Ruh'un yaratılışın başından beri var olmasına rağmen Rabbimizin ölümü ve yeniden dirilmesi ardından çok güçlü bir şekilde ön plana çıkmıştır. Kutsal Ruh terimi Yunanca bir kelime olan pneuma'dan gelir ve anlamı nefes ya da rüzgardır. Babamızın bize gönderdiği Kutsal Ruh bize gerçeği gösterir, kötülükten sakındırır ve doğru yola iletir. Yuhanna'nın 14. bölüm 16, 17 ve 26. ayetlerinde İsa Mesih'e ulaşmanın tanımını bulabilirsiniz. O, sizin hayat boyu danışmanınız, yardımcınız, refakatçiniz, öğretmeniniz ve arkadaşınız olacaktır. Kutsal Ruh'un Tanrı'nın yolunda gidenlerin hareketlerine nasıl rehberlik ettiğine dikkat edin. O sessizce ve müdahale etmeden çalışır. Her zaman İsa'yı işaret eder, kendisini değil. Kalbinizi, zihninizi ve ruhunuzu yardımcınız olan Kutsal Ruh'a ve hayatınızda yapmak istediği değişikliklere açın.